Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Son günlerde birçok insanın ağzında birçok soru dolaşıyor arkadaşlar. Özellikle İslam dışındaki insanlar bugün dünyada, Orta Doğu'da yaşanan olayları fırsat biliyorlar. Hani Allah Teala Filistin'e neden yardım etmiyor diyorlar. İşte Suriye'de yaşanan olaylara neden yardım etmiyor? Allah Teala zalimlere neden fırsat veriyor, bu kadar müddet veriyor? Avrupa'da herkes huzur içinde yaşarken Orta Doğu'da, dünyadaki Müslüman ülkelerinin bu hali ne diye soruyorlar arkadaşlar. Hatta Müslüman bazı kardeşlerimiz de Allah Teala'nın hikmetlerini anlamayan kardeşlerimiz bu sorular onların da kafalarını karıştırıyor haliyle. Ve bazı kardeşlerimiz de evet bu soruları soruyorsunuz ama bunun mutlaka bir hikmeti vardır diyorlar ki öyle denilmesi lazım. Bir Müslümanın bunu demesi lazım. Bu işin hikmetleri vardır. Allah Teala her işi yerli yerindedir. Her işi yerli yerindedir. İşte Rabbimiz de bu hikmetleri, bugün Filistin'de yaşananlar, Filistin'de bu yapılanlara izin vermesinin sebebi, Avrupa'nın keyif içerisinde yaşamasının sebebi, neden Müslüman alemi bu kadar karışık, bütün bunların sebebini Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde bildiriyor arkadaşlar. Şimdi Rabbimiz zalimlere neden izin veriyor? Bu konuyla alakalı Ali İmran suresinde 140 ve 141 ayet-i kerimeler var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer siz bir yara aldıysanız bilin ki o topluluktan bir yara almıştır. Yani Uhud Harbi'nden bahsediyor Allah Teala burada. Tefsirlerde belirtiliyor. Orada siz bir yara aldıysanız karşıdaki düşman da bir yara almıştır. O günleri biz insanlar arasında döndürüp duruyoruz. Ki neden yani o günleri Müslümanlar arasında döndürüp duruyoruz demek, biz sürekli Müslümanlara zafer nasip etmiyoruz. Bazen Müslümanları mağlup ediyoruz buyuruyor Allah Teala, bazen zafer nasip ediyoruz diyor. Bunun sebebi de neymiş? Bakın şimdi dikkat edin. Yani her zaman kazanacaksınız diye bir şey yok. Çünkü bunun sebebi Allah gerçek müminleri ortaya çıkarmak istiyor. Allah bu yolda sizin aranızdan şehitler almak istiyor. Neymiş arkadaşlar? Gerçek müminleri Allah Teala ortaya çıkarmak istiyor böyle yaparak ve bizim aramızdan şehitler almak istiyor. İşte bugün Orta Doğu'da yaşanan olaylar esnasında Müslümanların arasından Allah Teala şehitler alıyor. Biz çok üzülüyoruz. Tam çok üzücü durum. Açlık, hastalık, yoksulluk. Elimizden gerekeni yapmamız gerekiyor. Bununla da vazifeliyiz. Allah Teala bunu yaparken, ben hikmetlerimi uygularken siz karışmayın demiyor. Siz daha doğrusu tam tersi, sizin bu işler düzelecekse ben bu işleri kendim istesem Allah Teala buyuruyor saniyesinde bütün düşmanları yok ederim. Bütün masumları da muzaffer ederim buyuruyor. Ama ben bu işi sizin elinizle yapmak istiyorum buyuruyor Allah Teala arkadaşlar ayet-i kerimede. 142. Yoksa siz Allah sizden Cihat edenleri sınamadan ve sabredenleri görmeden cennete gireceğinizi ve nimetlere nail olacağınızı sandınız diyor Allah Teala, böyle buyuruyor. Yani siz direkt cennete mi gireceksiniz bu olayları izlerken? Bütün dünyada Müslümanlar bu sıkıntıları çekerken siz cennete mi girmeyi düşünüyorsunuz? Yani hiç mi sıkılmıyorsunuz? En azından bir dua. Neydi o usul arkadaşlar? Elinle bir işi, hatayı, yanlışı, bir zulmü durdurabiliyorsan elinle durduracaksın. Gücü uygulayacaksın. Gücün yok ise dilinle bunu sürekli anlatacaksın. Zulmü insanlara duyuracaksın. Dilinle yapacaksın cihadını. Elinle yapamıyorsan dilinle. Dilinle de yapacak durumun yoksa, başına iş gelecekse, büyük sıkıntılı bir ortamdaysan kalbinle o işe, o yapılanlara buğz edeceksiniz buyuruluyor hadis-i şerifte, biliyorsunuz. Aynen bunun gibi bunları yapmadan siz direkt elinle gücün yetiyor yapmıyorsun veya elinle gücün yetmiyor, dilinle gücün yetebilir, dilinle zulmü duyurabilirsin, bunu yapmıyorsun. Hadi hepsi geçti, o ikisini de yapamadın diyelim, öyle bir ortamdasın ki yapamıyorsun. Kalbinle buğz etmeyi dahi beceremiyorsan bir de bunun üstüne cennete girmeyi mi bekliyorsun buyuruyor Allah Teala arkadaşlar. Müslümanlara. Bugün dünyadaki Müslüman ülkelere bakın, Araplara bakın. Hiç Filistin umurlarında mı arkadaşlar? Maalesef İslam alemi 1,5 milyar Müslümanın hali hiç iç açıcı değil arkadaşlar. İşte bu şekilde siz cennete mi girmeyi düşünüyorsunuz? Bu insanların başına gelen sıkıntılar dünyada yaşayan insanlığı imtihan için, daha doğrusu Müslümanları imtihan için. Bu zulümler yapılırken masumlara, Müslümanlara sizin tavrınız nedir? Gücünüzden, elinizden geleni, kalbinizden geleni yapıyor musunuz diye Allah Teala bizi izliyor arkadaşlar. Rabbim merhamet etsin, acısın bize de. Elimizde çok bir gücümüz yok. Dilimizle gücümüz yettiği kadar duyurmaya çalışıyoruz. Kalbimizle de buğz ediyoruz. Dualarımızda masumlarla birlikte. Bu şekilde olmamız lazım. Hepten vurdun duymaz. Ya orada bir savaş var ne yapalım deyip ben işime gücüme bakayım tavrında yaşamak bir Müslümana yakışmaz bu ayet-i kerimelere göre arkadaşlar. Yani mazlumların derdini dert edinmemiz gerekiyor. Sonra Allah Teala Filistin'e neden yardım etmiyor diyorlar. Tevbe suresi 13'te yeminlerini bozan, peygamberleri yurtlarından çıkarmaya çalışan ve ilk defa kendileri sizinle savaşa başlayan bir toplulukla savaşmayacak mısınız? Eğer gerçekten inanmış kimseler iseniz Allah kendisinden korkulmaya daha layıktır. Yani bugün düşmanlara karşı savaşmamanızın sebebi korkuysa Allah Teala buyuruyor ki benden daha çok korkun. Çünkü korkuya en çok layık olan benim. Yani düşmanınız en fazla sizi şehit eder üstüne gitseniz. Ama yarın bir gün benim huzuruma çıktığınız zaman onlardan çok çok daha büyük bir azabı benim huzurumda bulursunuz buyuruyor Allah Teala. Allah muhafaza etsin. İşte yani asıl korkulması gereken benim buyuruyor Allah Teala ayet-i kerimelerde arkadaşlar.
Devamında onlarla savaşın ki Allah da sizin elinizle onlara azap etsin. Sizi onlara karşı zafere ulaştırsın. Yani siz isteyin harp etmeyi, birlik olun. Allah Teala sizin elinizle onların cezasını verecek ve size zafer nasip edecek buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Ama bugün Müslümanlar bu ayet-i kerimeleri dinlemiyorlar ve mazlumlara yapılan zulümleri izliyorlar. Ya bu imtihan için dünyada birileri mazlum olacaktı arkadaşlar. Yani dünyadaki insanlığın imtihan edilmesi için, birileri mazlum olacaktı. Allah Teala da o mazlumları Filistin'de, Suriye'de, Ürdün'de, o bölgelerde seçiyor. Şu an Ürdün'de bir şey yok abi diyeceksiniz. Yakın zamanda olacak arkadaşlar. Oralarda da büyük sıkıntılar yaşanacak. Mısır'da, Ürdün'de. Şimdi Zuhruf suresi Bismillahirrahmanirrahim. Eğer bütün insanlar kafirlere verdiğimiz nimetlere bakıp, hani diyorlar ya, o sorunun cevabı bu da Zuhruf suresinde veriliyor. Avrupa bu kadar rahatken, huzur içerisindeyken neden Müslüman ülkeler bu halde diyorsunuz ya, bazı insanlar diyor ya arkadaşlar, bakın onlara da şu cevabı verin. Zuhruf suresinde Bismillahirrahmanirrahim. Eğer bütün insanlar kafirlere verdiğiniz nimetlere bakıp bir tek ümmet olacak olmasalardı, yani ayet-i kerimeyi bitireyim, açıklayalım arkadaşlar. Rahman'ı inkar edenlerin evlerini gümüş tavanlar ve üzerlerine çıkılacak merdivenler yapardık. Evlerine gümüş kapılar ve üzerine yaslanacakları koltuklar, altın süslemeler yapardık. Bütün bunlar sadece dünya hayatının geçimliğidir. Rabbin katında ahiret ise ona karşı gelmekten sakınanlara aittir. Şimdi burada eğer Müslümanların kafirlere özenmeyeceğini, imrenmeyeceğini görseydim buyuruyor Allah Teala, biz kafirlerin evlerini altından, gümüşten, zümrütten yaptırırdık. Onlara dünyada o kadar güzel hayat verirdik ki buyuruyor Allah Teala. Onlara Müslümanlar imrenip dinden çıkarlardı veya insanlık, Müslüman olmayan insanlar Müslüman olmazdı. Hiç Müslüman olmaya yaklaşmazlardı. Kafir olarak yaşamak isterlerdi. Neden? Çünkü dünya hayatı onlara çekici gelirdi. Buna sebep olmamak için Allah Teala biz o kadar yapmadık ama onlara bir rahatlık verdik buyuruyor. Bir rahatlık var dünyada arkadaşlar. Bir rahatlık var. Hani bir hadis-i şerifte dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir buyruluyor ya. İşte bir Müslüman bir alim bunu okurken o alimin hizmetçisi de Müslüman değil, kafir, ona hizmet ediyor. Bakıyor, diyor ki onlar sofralara oturmuş. Bir de bu hadis-i şerif okuyorlar. Dünya Müslümanın cenneti, kafirin cehennemidir. Ben bu soruyu soracağım ona. Bak kendi Müslüman, cennet gibi sofralar kurulmuş, misafiri var, sohbet ediyor, yemek yiyorlar. Ben kafirim, bunlara hizmet ediyorum, cehennemde yaşıyorum. İşte bu hadis uygun değil şu an benim yaşantıma. Burada yaşananlara uygun değil gibi düşünüyor. Alime diyor ki bir şey sorabilir miyim efendim diyor. Nedir o? Az önce bir hadis-i şerif okudunuz ama şu andaki bu ortama uygun değil bu hadis diyor. Nedir o?
Dünya Müslümanın zindanı, kafirin cennetidir buyurdunuz. Evet, Efendimiz Aleyhisselam öyle buyurdu. Ben kafirim, şu an cehennem gibi sıcakta ekmek pişiriyorum, size yemek hazırlıyorum, hizmet ediyorum. Ama siz Müslümansınız, cennet hayatı gibi sofralar içerisinde oturmuşsunuz, nimetlerden faydalanıyorsunuz deyince alim dedi ki sen o hadis-i şerifi yanlış anladın evladım dedi. O hadis-i şerifin manası şudur. Kafir ahirette cehenneme gideceği için cehennem büyük bir azap yurdu. Ateş yurdu. Çok büyük sıkıntılar var orada, azap var. Dünyadaki en büyük sıkıntı bile cehennemin cenneti sayılır. Yani dünyada en büyük sıkıntıları çekmen bile senin burada nefes alıp vermen, bu şekilde rahat durman cehenneme göre sana cennet sayılır. Biz de cennete gittiğimiz zaman şu sofra, bu nimetler, bu rahatlık cehenneme göre burası bize cehennem sayılır diyor. Bunu izah edince o hizmetçi anlıyor. İşte aynen bunun gibi kafirlere özenmeyecek olsaydı Müslümanlar, biz kafirlere daha bol nimetler verecektik, onları daha rahat yaşatacaktık. Evlerini ve koltuklarını altından gümüşten yapmalarına izin verecektik buyuruyor Allah Teala arkadaşlar. Bunu neden yapmadık? Onlara bir rahatlık verdik ama insanlar onlara özenip de tek bir ümmet olup yani bütün hep birlikte insanlar dinden imandan çıkmasın diye böyle yapmadık buyuruyor. Bir hadis-i şerifte Tirmizi'de geçiyor. Eğer dünya Allah katında sivrisineğin kanatı kadar değerli olsaydı Allah hiçbir kafire dünyadan bir damla su vermezdi. Allah Teala dünyaya rahmet nazarıyla bir defa bile bakmamış arkadaşlar. Çünkü alemlerin hiçbir yerinde dünyadan başka bir yerde Allah Teala'ya şirk koşulan bir mekan yok. Sadece işte bu kürenin içerisinde Allah Teala'ya şirk koşuluyor ve Allah Teala burayı hiçbir zaman rahmet gözüyle bakmıyor, değer vermiyor. Onun için Müslümanlara da siz de bu dünyaya çok değer vermeyin. Asıl nimetler, eğer inanıyorsanız ahirete, cennete, cehenneme inanıyorsanız ebedi bir hayat var ve çok güzel bir hayat var. Gözünüzün görmediği, aklınızın alamayacağı nimetler hazırladım buyuruyor Allah Teala size. Siz yeter ki şu dünya yurdunda cihat edin, zalimlerle çatışın, sabredin, namaz kılın, ibadet edin, imanınızı sağlam tutun. Benim huzuruma bu şekilde gelin, ben size büyük nimetler vereceğim buyuruyor Allah Teala. Ama arkadaşlar birçok Müslümanım diyen insan bu halden maalesef gaflet içerisinde gafil. Şimdi peki bu sıkıntılar yaşatılırken bu sorulara cevap vermiş olduk. Avrupa neden rahat yaşatılıyor? Yani Müslüman olmayanlara bu rahatlık nereden geliyor? Bu neden sebep arkadaşlar? Onlara dünyada bir geçici bir hayat verildi. Çünkü ebedi bir azap çekecekleri için dünyada yaşamaları için geçici bir hayat verildi onlara. Bir imkan verildi. Müslüman sürekli imtihan oluyor. Yani onların ipi kopmuş. Onlar özgür. Onlara terazi de kurulmayacak biliyorsunuz. Ama Müslümanın sorumlulukları var ve Allah Teala Müslümanı kendi huzuruna temiz bir şekilde istiyor. Ne buyuruyor ayet-i kerimede? Biz onların, Müslümanların bu şekilde günahlarını temizlemek için yapıyoruz. Orada çekilen sıkıntılar bütün Müslümanlara, Filistin'de, Suriye'de imanlı olanlara, bütün Filistin'deki, Suriye'dekilerin hepsi de böyle demiyoruz. Orada imanlı olan, Müslüman olan insanların arkadaşlar Günahlarına kefaret oluyor. Allah Teala onları huzuruna temiz bir şekilde istiyor. Ve onlara böyle sıkıntılar çektiriyor. Onlara bu sıkıntıları yaparken de Allah Teala'nın hikmetleri bütün dünyadaki insanları da aynı zamanda Müslümanları imtihan etmiş oluyor arkadaşlar. İşte bu konularla alakalı tam bu fitnelerden bahsediliyor. Hadis-i şeriflerde ahir zamanda Filistin'de yaşanacak olaylardan Ka'b'dan rivayet edildi. Dedi ki Humus öyle bir ordudur ki Suriye'deki Humus biliyorsunuz. Onların bir şehidi 70 kişiye şefaat edecek. Şam halkı da cennete girdikleri zaman yeşil elbiseler giydirilecek. Şam halkına özel elbiseler verilecek. Bu sıkıntılara sabrettiklerinden dolayı imanlarını koruyup Allah Teala'nın huzurunda bu sıkıntıların içerisinde temizlenip imanlı bir şekilde gittiklerinden dolayı onlara cennette yeşil elbiseler giydirilecek. Ürdün halkı da öyle bir ordudur ki onlar kıyamet günü arşın gölgesindedirler. Arşın o büyük sıkıntı günü, mahşerde, kıyamet gününde arşın gölgesinde o sıcaktan güneş diz boyu çok yaklaşmış, diz boyu her yer ter olmuş, insanlar büyük sıkıntı içerisindeyken onlar ne yapacaklar? Arşın gölgesinde gölgelenecekler. Ve Filistin halkı, dikkat edin, onlardan öyleleri vardır ki Allah günde 3 defa onlara bakacak. Onlar da tabii Allah Teala'ya bakacak. Allah onlara bakacak, onlar da Allah Teala'ya bakacak. Allah Teala orada bu sıkıntıları onlara yaşatıyor ama karşılığında verilen müjdeleri görüyor musunuz arkadaşlar hadis-i şerifte? Bu hadis-i şerifte bütün bugün Orta Doğu'da yaşanan olaylardan bahsederken o hadis-i şeriflerin arasında geçiyor. İşte bu sıkıntıları oraya veriyor ama Allah Teala o toplumlardaki Müslümanlara da bunun karşılığında çok çok ecirler, sevaplar veriyor. Biz bir videomuzda bahsetmiştik. Allah Teala'nın öyle hikmetleri vardır ki bildiğimiz bilmediğimiz birçok hikmeti var. Mesela Firavun olayı bir misal olarak düşündüğünüz zaman dedik, tefsirlerde geçiyor. Hanımı Asiye, Asiye annemiz Müslüman oldu. Firavun'a yaklaşmak istemedi. Hz. Musa Aleyhisselam'a inandı. O büyüttü zaten. Annesi, Musa Aleyhisselam öz annesi değil ama büyüten kişi, bakan kişi Asiye annemiz Musa Aleyhisselam'a inandı ve iman etti ve Firavun'la birleşmek istemedi. Yani Allah'ım beni ondan uzak tut diye dua etti. Bunun üzerine bir melek Firavun'a geldi. Onunla Asiye annemizin kılığında birlikte oldu. Bir rivayette Asiye annemizin bedeniyle birlikte oldu. O anda Asiye annemizin ruhu o bedende bulunmadı arkadaşlar. Ya bugün şöyle anlayacağınız şekilde anlatayım. Musallatlı bir insanın bedeninde musallat devreye girdiği zaman o insana vursanız da o kişi o sıkıntıyı çekmiyor.
Daha sonra kendine geldiği zaman o kişiye sorsanız, deseniz ki az önce vurdum sana. Yo, ne zaman vurdum ki der. Hatırlamaz onu. Hatırlamaz. Vurduk biz sana az önce, bak kolun kızardı. İşte hatta iğne batırdık. İşte şurayı çizdik elini bak der. Bakar görür. Hayret eder, ben duymadım bu hissi der. Burada da insanın beden olmadığı, asıl insanın hakikatinin ruh olduğu da ortaya çıkıyor. Ruh olduğu da ortaya çıkıyor. Ne anlatmaya çalışıyoruz? Bu apaçık bir örnektir. İşte Asiye annemizin bedenine o melek ruhu gelir ve Firavun'la birlikte olur. Asiye annemizin ruhu o anı yaşamaz. Haberi olmaz. Ve sabah uyanır. Asiye annemizin ruhu geri bedene verilir. Hiçbir şeyi hatırlamaz arkadaşlar. Aynen bunun gibi. İşte acılar içinde ölüyor dediğiniz çocuklar, bebekler, yaşlılar, insanlar arkadaşlar ölürken daha onlar ölmeden onların ruhu, küçük çocukların, bebeklerin ruhu ki bütün dünyanın her yerinde öyle. Çocuklara sıkıntı yapılırken, büyük eziyetler yapılırken hani diyorlar ya ateistlerin ağzında sakız bu söz. Sürekli kullandıkları bir söz. Eğer 5 yaşındaki çocuğa böyle böyle felaketler yaşatılıyorsa, işte taciz ediliyorsa, öldürülüyorsa, Allah da bunlara izin veriyorsa haşa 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 o nasıl Allah diyorlar arkadaşlar. İşte bilmiyorlar ki bu dünyayı o kadar ciddiye almışlar ki gerçek zannediyorlar. Bu dünya oyun ve yalandan ibaret arkadaşlar. Yani orada o anda bütün dünyadaki çocuklara o sıkıntı çektirilirken aslında o çocuğun ruhu İbrahim Halilur Rahman Aleyhisselam'ın yanına gitmiş. Cennet bahçelerinde oyunlar oynuyor. Çocuklar onların İbrahim Halilur Rahman Aleyhisselam'ın yanında toplanıyor. Ve o kişi o çocuğa sıkıntı yaşatıp öldürdüğünü düşünürken aslında o çocuk ortada yok. O çocuğun bedeni görülüyor ama işin hakikatinde o sıkıntıları Allah Teala hikmeti ilahi gereği bir meleğe yaşatabilir arkadaşlar. Yani çocuğun yaşamasını istemediği sıkıntıyı meleğe yaşatabilir. Allah Teala bunlara kadirdir. Onun için hiçbir şüphe Müslümanın aklına kesinlikle bu gibi şüpheler getirmemesi gerekiyor. Ateistlerin, dinsiz insanların, şeytanların verdikleri vesveselere sakın kapılmayın. Allah Teala her işini hikmetle yapandır. Bakın peygamberler bile Üzeyir Aleyhisselam'ın kıssasından bahsedeceğiz. İbretlik bir hadise. Şaşırdı. Kudüs, bugünkü Kudüs'ün olduğu yer. Beytül Makdis yerle bir oldu. İnsanlar öldü, bütün binalar yıkıldı. İşte Buhtin Nasır yaptı onu. Nebukadnezar denilen adam yıktı, yaktı, gitti. Esirdi. Üzeyir Aleyhisselam onun elinden kurtuldu, geldi. Tabi peygamberlik verildi. Kendisi peygamber. Orada tekrar bir hayat olacağını haber verdi Allah Teala. O da bunun üzerine böyle bir baktı, tepenin üstüne çıktı. Merkebini ağaca bağladı. Merkebin üzerinde azığı var. İşte üzüm gibi, ekmek gibi yiyecekleri var. Heybesinde merkebin.
Oradan tepeden, orası Zeytin Dağı'nın olduğu bölgede olabilir diyorlar. O Zeytin Dağı'nın oradan Kudüs'e doğru baktı. Perişan olmuş, hiçbir bina kalmamış. Burada tekrar bir şehir oluşup da insanların tekrar toplumun, hayatın oluşması mümkün mü acaba diye içinden geçirdi arkadaşlar. Böyle şaşırdı yani. Allah Teala tekrar bir hayat oluşturacağız orada buyurdu. Uyudu. Öldü. 100 yıl sonra tekrar dirildi. Ama aynı elbisesi, aynı hali. Orada Allah Teala 100 yıl boyunca oraya kimseyi çıkaramadı. O dağda onu sakladı. O sandı ki bir gün oldu, uyandı. Bir baktı, geri döndü şehre. Kalkınca insanlar olmuş, çocuklar oynuyor, halk dolaşıyor, çarşılar, pazarlar, binalar yapılmış Kudüs'te. Hayırdır inşallah dedi. Döndü, ağaca baktı ki merkep yok. Ey Üzeyir, merkebine bak, yerde kemikler. Merkep çürümüş. Üzeyir aleyhisselam aynı şekilde duruyor. Heybene bak, heybenin içerisindeki üzümlü ekmek de taptaze duruyor. Allah Teala hikmetlerini gösteriyor. Nelere kadir olduğunu gösteriyor. Gördün mü şehirde nasıl hayat oluşmuş? Hani sen içinden geçirdin ya, burada tekrar hayat oluşur mu diye düşündün ya sen. Var mı hayat şu an? Çarşılar, pazarlar. Evet var. Merkebini izle şimdi. Kemikler kalktı, birleşti. Üzerine et giydirildi, üzerine deri giydirildi. Ruhu verilince merkep canlandı. Canlandı ve Üzeyir Aleyhisselam ne dedi? Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruluyor arkadaşlar? Allah'ım şu an senin hikmetlerini tam olarak anladım dedi. Gözüyle gördü, kalbiyle mutmain oldu ve anladı. Bu kıssalar Kur'an-ı Kerim'de bize neden haber veriliyor? Bu gibi durumlarda boşluğa düşmeyin. Haşa Allah Teala'nın hikmetlerinden şüphe duymayın. Mutlaka bunun bir hikmeti vardır deyin. Allah Teala'ya teslimiyetinizi sakın ha sakın kaybetmeyin arkadaşlar. Bu ahir zamanda karanlık fitnelerde sizin imanınızı çalmak, itikadınızı bozmak isteyecek birçok insanlar ve şeytanlar olacak. Allah Teala fırsat vermesin. Hepimizin, cümlemizin, ümmeti Muhammed'in Allah Teala imanımızı, itikadımızı muhafaza eylesin arkadaşlar. Sağlam tutun. Bakın o kadar karışık bir zamandayız ki ne olursa olsun başınıza da bütün musibetlerde gelse, Eyüp Aleyhisselam'ın başına gelenler ki onun kıssasını da anlattık. Eyüp Aleyhisselam başına gelen bütün sıkıntılar da gelse onun gibi zaten Kur'an-ı Kerim'de o sabırlı olarak gösteriliyor. Bunlar benim hikmetimden buyuruyor Allah Teala. Allah Teala'nın lütfu da boş dedi Allah dostları. Başlarına sıkıntı gelince kahrı da hoş dediler. Lütfu da hoştur, kahrı da hoştur diyeceğiz arkadaşlar. Biz Rabbimize böyle iman edeceğiz. Şüphe duyanlar duysun, kabul etmeyenler etmesin. Kim dinden çıkarsa çıksın, bizi hiç alakadar etmez. İslamiyet de ortada, Allah Teala'nın kitabı da ortada, hadis-i şerifler de ortada ve dünyada yaşanan olaylar da ortada. Rabbim iman selametiyle birlikte cümlemize, hepimize bu dünyadan göçmeyi nasip eylesin. İnşallah.